Arkadaşlar merhaba. Bakın bu da balkonda kına çiçeği. Çok güzel açtı pembe rengi. Dibinde böğürtlenimiz, sardunyamız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün Japon küpelimin toprağını değiştirdim. Bahçeden aldım toprağı. Biraz deniz kumu kattım. Gelişmeleri zamanla göreceğiz arkadaşlar. Diğer aldığım topraklar hep böceklendi. Çiçeklerimin çoğu gitti arkadaşlar. Onun için bir de bunu deneyeyim dedim. İnşallah çok güzel olurlar. Bakın toprağım da bahçe toprağı arkadaşlar. Bir tek deniz kumu karıştırdım. Evet, bu kızlarım büyüsün, sizlerle paylaşacağım inşallah. Can sularını veririm arkadaşlar. Ondan sonra yerine bırakırım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.